Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sos oynayacağız. Tek kişi oynayacağım. İleriki videolarda iki kişi oynayabiliriz tabi severseniz. Şimdi başladık. Şimdi buraya bir S yapalım. Oo, oyun akıllı çıktı. Anladım. Biz de S yaparız. Hadi ya. Ben de S yaptım. Ben bir şey düzgünce bir şey yapsana. Ben onu trolleyeceğim şimdi. Ağzını kırayım. Al, o koydum. Adamı hasta etme. Allah'ım ya. Gıcık ya, gıcık oyun, gıcık. O koyalım şöyle. Nereye koydu şuraya? Hadi ya. Düzgün bir yere koysana. Hayır hayır. Nereye koysam ya? İşte bu. Allah'ım ya, kafayı yedirecek ya. O şuraya o koyduk. Şimdi hala o da bizi gıcık yapıyor bize 5 saat. Şimdi ben buraya S koysam o yapacak işte. Al buraya S koy. Ulan bir tane mi sos çıkmaz ya. Ne? Buldu. Buldum. Şuraya yenilirsem kusura bakmayın diyecektim. Ben de buldum. Oo, bir tane daha sos. Bakıyorum. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Hadi ya, nerede bu sarı koyabileceğimiz yer var mı? Bakıyorum. Yok. Bulamadım. Bulamadım. Oyun bizi duyuyor galiba. S. Aha. Aha, görmedi. Ne kadar salaksın kardeşim. Al. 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 Sonra bakıyorum. 8-1 öndeyim. Oha. Ne ara 8-1 yaptım lan. Al. Oyun şu anda benimle dalga geçecek. Vallahi çok sinir olmuş olabilir. Al sana, buraya bir O yapıyorum.
Lan. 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 Ay. Ne? 9-8 oldu. Oha. Yuh. Yuh. Yuh be. Nasıl yaptın o kadar? Ezan okunuyor arkadaşlar. Ezan bitsin, sonra devam edelim. Arkadaşlar dayanamadım. O yapacağım burada. Ne yapacağım? Lan. Lan adam öne geçti. Buradan da kaybetmeyelim. Kaybettik ya. Kendimi alkışlamak istiyorum. Nasıl kaybederim ben burada? Allah'ım ya. Ben buradan nasıl kaybederim ya? Ya kaybettim zaten, yapıyorum ya, bana ne? İstediğin kadar bulabilirsin artık. Al oraya da sos yap. Al senin için buraya da şey yaptım. Oraya da sos yap. Oo, 17-9 öne geçti. Al. Ben ne yapayım arkadaşlar? Ben ne yapayım yani? Kaybettiniz diyor zaten. Reklam çıktı, beni sinir etme. Her neyse, bu kadar olsun. Bir dahaki videolar daha hazırlıklı geleceğim.